Merhaba arkadaşlar. Bugün yine çok güzel soruları birlikte çözeceğiz. Lütfen sizler de bu tarz videolarımın gelmesi için abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Teşekkürler. Yukarıda bir sinema salonunda oturma düzeni verilmiştir. Koltukların donluk durumları kırmızı ve mavi renklerle gösterilmiştir. Bu salonda gösterimde olan bir filme Mesut, İlker ve Selçuk, yan yana oturabilecekleri rastgele bir sıradan 3 bilet alacaktır. Buna göre alacakları biletlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A şıkkı 3. sırada olması imkansızdır. 3. sıraya bakıyoruz. Yan yana boş 3 tane koltuk yoktur. Dolayısıyla imkansızdır. Bu doğrudur. B şıkkı 5. sırada olması kesindir. 5. sırada 3 tane koltuk boş. Diğer sıralarda başka 3 tane yan yana koltuk boş değil. Dolayısıyla kesindir. C e şıkkımıza doğru. C şıkkı ilk 2 sıradan birinde olması olasıdır. 1. sırada yan yana 3 koltuk yok. Burası olası değil. 2. sırada da yan yana 3 koltuk değil. Yok. Burası da olası değil. Dolayısıyla olasıdır değil, yanlış olan C şıkkı. Olası değildir. Olması olası değildir deseydi doğru olacaktı. D şıkkına bakalım. Son olarak da bunu izleyelim. 3 ya da 4. sıralardan birinde olması olası değildir diyor. 3. sırada yan yana 3 koltuk yok. Olası değil evet. 4. sırada yan yana 3 koltuk yok. Olası değil. D şıkkında doğru. Aradığımız yanlış cevap C şıkkı. Aşağıdaki olayların hangisi imkansız olaya örnek olarak verilebilir? Ülkemizin bölgelerinin yazılı olduğu kartlardan rastgele seçilen bir kartın üzerinde yazan bölgenin M harfi ile başlaması. Bu imkansız bir örnek değildir. Çünkü Marmara var. Dolayısıyla A şıkkı yanlış rastgele seçilen bir anaokul öğrencisinin 10 yaşından büyük olması anaokul öğrencileri en çok 6 yaşında olabiliyor. Dolayısıyla bu imkansız bir örnektir. Doğru cevap. Diğer şıkları da bir izleyelim. İki basamaklı sayıların arasından rastgele seçilen bir sayının elden büyük olması. İki basamaklı elden büyük Sayılar var 52, 54, 56 dolayısıyla 57 eldeyim. Yani bu imkansız bir olay değil. Elma kelimesinin harflerinin yazılı olduğu kartlardan rastgele seçilen bir kartın üzerinde yazan harfin sesli harf olması bu da imkansız değil. Çünkü iki tane sesli harf var E ve A harfleri ve yanlış dolayısıyla aradığımız cevap değişik kesin ve imkansız olaylar dışındaki tüm olayların olma olasılıkları hangi iki tam sayı arasında yer alır? Kesin olaylar birdir. İmkansız olaylar ise sıfırdır. Dolayısıyla sıfır ile bir tam sayı arasında yer alır. Doğru cevabımız 5. Aşağıda verilenlerden hangisi bir olayın olma olasılığı olamaz? Bir olayın olma olasılığı en az sıfır, en fazla birdir. Dolayısıyla sıfır ile bir arasında olmalıdır. B, C ve D şıklarına baktığımız vakit bunlar sıfır ile bir arasındadır. Yani basit kesirlerdir. Bunlar olabiliyor. Yani bir olası olayın olma olasılığı. Ancak A şıkkı gördüğünüz üzere, üzere pay paydadan büyük. Yani bir bileşik kesir. Dolayısıyla bir olayın olma olasılığı değildir. Birden büyüktür çünkü. 7 bölü 3 dediğimiz zaman görüldüğü üzere 2 ve üzeri birden büyük. Dolayısıyla aradığımız cevap A şıkkı. Bir olayın gerçekleşmeme olasılığı gerçekleşme olasılığından %20 fazladır. Buna göre bu olayın gerçekleşme olasılığı kaçtır? Gerçekleşme olasılığına istersek gerçekleşmeme olasılığı da yüz üzerinden konuştuğumuz için eksi xtir Burada gerçekleşmeme olasılığının gerçekleşme olasılığına göre %20 fazla olduğu söylenmiş. Dolayısıyla gerçekleşmeme olasılığından gerçekleşme olasılığını çıkartırsak artık fark %20 20 bölü %10 Gerçekleşmeme olasılığına bakacak olursak 100 eksi x bölü 100 eksi gerçekleşme olasılığı x bölü 100 o da eşittir 20 bölü 100 Burada Paydalar aynı. Dolayısıyla buradan 100 eksi 2x eşittir 20 deriz. 2x'i sağ tarafa aktarırız. 20'yi de sol tarafa aktarırız. 80 eşittir 2. x'e ulaşırız. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüz vakit X eşittir 40. Olur. Dolayısıyla gerçekleşme olasılığı burada neymiş? 40, gerçekleşme olasılığı 40, gerçekleşme olasılığı ise 1 eksi 40'tan 60. Bizde gerçekleşme olasılığı kaçtır diye soruluyor. Yani 40 bölü 100. Sadeleştirecek olursak sıfırların birer tanesi gider. 4 bölü 10. O da eşittir. 2 bölü 5 olur. Doğru cevabımız 5. Yukarıdaki torbada eşit büyüklükte 6 mavi, 3 sarı ve 3 yeşil top vardır. Bu torbalar nasıl çekilen bir topun mavi renkli olmama olasılığı kaçtır? Mavi renkli olmayacak. Yani sarı ve yeşil top çekme olasılığını arayacağız. Sarı toplardan 3 tane var. Mavi toplardan 6 tane var. Yeşil toplardan da 3 tane varmış. Sarı ve yeşil çekme olasılığını arıyoruz ki mavi renkli olmama olasılığı bu, bulmuş olsun. Dolayısıyla 3 tane sarı var. 3 tane de yeşil top var. Tüm durumlar nedir? 3 artı 6 artı 3 3 artı 3 6 paydayı toplarsak 12. Burada sadeleştirecek olursak 6'ya bölerim 1. 12'yi 6'ya bölerim 2. 1 bölü 2. Doğru cevap. A Yukarıda verilen farklı renkli kartlar üzerinde bazı üstlü ifadeler yazmaktadır. Bu kartlar bir kutu içerisine atılıp bu kutudan rastgele kart seçimi yapılacaktır. Seçilecek olan kart ise tekrar kutuya atılmamaktadır. Bu kutudan rastgele seçilen birinci kart yeşil renkli olduğuna göre yine bu kutudan rastgele seçilecek ikinci kartın üzerindeki üstü ifadenin değerinin birinci karttaki üstü ifadenin değerine eşit olma olasılığı kaçtır? İlk çekilen yeşil kart olduğunu göre 2 üzeri 30'muş. 2 üzeri 30 ifadesi olan diğer kartlara bakalım. 8 bölü 10 var. 8 bölü 10. Nasıl yazarım? 2'nin 3. kuvvetidir 8 üzeri on. Bu da eşittir. 2 üzeri 30. Dolayısıyla 2 üzeri 30 olduğuna göre birinci kartımız olma olasılığı sarı kart. Bir tane bulduk. Diğer karta baktığımız vakit 10, e, iki 32 üzeri altı var. Kari kart. 32 üzeri 6. 32 2 üzeri 5'tir. 2 üzeri 6. 2 üzeri 6 kere 5 30 olduğu için 2 üzeri 30'a eşittir. Dolayısıyla iki tane kart var. Yeşil kartın üzerindeki üst ifadeyle aynı olacak. Bizim arayacağımız olasılık istenilen, istenilen durum ve tüm durumlar olduğuna göre istenilen durum iki tane kart sarı kart gri kart 2 tüm durumlar 5 kart kalmıştı geriye 1 2 3 4 5 çünkü ilk çekilen kart bir daha kutuya atılmayacak 2 üzeri 5 yani doğru cevabımız 5 bir torbada 1'den 30'a kadar numaralandırılmış aynı nitelikte 30 top vardır bu torbadan rastgele çekilen bir topun 20'den büyük olma olasılığı kaçtır Olasılık hesabı, nasıl hesap ediyoruz? İstenilen durum bölü tüm durumlar şeklinde. Tüm durumlar. İstenilen durum ne? 20'den büyük olma olasılığı toplarım. 20'den büyük, 30'a kadar 21, 22, 23, nokta, nokta 30, 10 tane top var. bölü tüm durumlar nedir? 1'den 30'a kadar numaralandırılmış 30 tane top. Bunu sadeleştirirsek 1 bölü 3 olur. Yani aradığınız cevap aşık. Bir kasadaki 50 tane domatesin 5'i çürümüştür. Bu kasada rastgele alınan bir domatesin sağlam olma olasılığı yüzde kaçtır? Çürükler 5 taneymiş. O halde sağlamlarda 50 eksi 5'ten 45 tanedir. Olasılığı hesap ederken ne demiştik? İstenilen durumlar ve tüm durumlar. Sağlam olma olasılığını arıyoruz. Sağlamlar 45 tane. Böyle tüm domatesler 50 tane. Yüzdesi soruluyor. Dolayısıyla payı ve paydayı 2 ile genişletirsek 45 çarpı 2 bölü 50 çarpı 2 90 bölü 100 olur. %90. Yani aradığımız cevap C şıkkı. Bir zar atma deneyinde üst yüze gelen sayının 80 sayısının bir bölümü olma olasılığı kaçtır? Zarın üzerindeki sayıları yazalım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi 80'i Kalansız olarak hangi sayılar böler onlara bir bakalım. 1 bölebiliyor. 2 bölüyor. 4 bölüyor. 5 bölüyor. İstenilen durum ve tüm durumlardan istenilen durum kaç tane? 4 tane. 80'i tam olarak bölen 4 tane sayı var. Bölü tüm durumlar nedir? 1'den 6'ya kadar olan sayılar. 4 bölü 6. Sadeleştirirsek 2 bölü 3. Doğru cevap 5'lik.